Evet değerli yatırımcılarım, bugün Londra'nın merkezi, daha doğrusu kalbi olan Soho'dayız. Evet, şu anda size çok özel ve fırsat bir business tanıtacağım. Burası Soho Döner. Dediğim gibi Londra'nın merkezinde çok güzel barların da bulunduğu çok leziz bir yer. Şu anda bu işletmenin kirası 35 bin pound. Minimum haftalık cirosu 8 ila 10 bin arası. Çok potansiyelli bir lokasyonda. O yüzden bu ciroyu ben eminim burayı alacak olan yatırımcı yükseltebilir. Burası 8 yıllık established bir business, yani geçmişi olan bir işletme. Evet, gelelim fiyatına. Burası sadece Golden Investment'a özel 200 bin pound. Evet değerli yatırımcılarım, 200 bin pound'u olan ve merkezde Soho'da bir işletme almak isteyenler direkt bizle iletişime geçebilir.